Hah, gel gel gel. Hı. Geldik. Evet geldik yine sanayiye. Bizi Özgür abimiz karşıladı.
Dertli bir genç. Gene dertli bir genç.
Çaylar içildi, kahveler içilecek çünkü daha başlamadık bile.
Yemek yemek söylemediler Allah'tan. Çok mutluyuz.
<laughs> Öğleye kadar kalırsa yemek de söylerler.
Her şey çok iyi gidiyor şu ana kadar.
O zaman yandık kanka.
Yok yok yok, gideceğiz gideceğiz. Öğlene kalmayacağız. Karnımız tok, oruçluyuz.
<laughs> Bak <laughs> yemekler şirketten diyor. Şimdi ne var? Gel Alperen'cim anlatalım ya. Şöyle bir gösterelim F yirmimizi.
Araç fabrika çıkışlı en paket.
Ya.
Klasik opsiyon. Arıza okuyucuyla beraber geliyor.
Heh.
İstediğiniz zaman alabilirsiniz siz de.
Abi bu direksiyonla ne yaptın? Seviştin mi oğlum? Bu ne?
Şey, genç adamız. Ellerimiz biraz fazla terliyor diyelim.
O zaman sana benim direksiyona bir tane çakalım. Aa M B T almışsın, helal olsun sonunda.
Paraya kıydık. Daha doğrusu hırsızlık yaptık.
Parayı kıyın. N B T senden mi yani?
N B T benden bir araba aldık ticaret için.
No.
O ticarette N B T'leri change yaptık, değiştirdik.
Yani ç-
Sadece N B T'yle de kalmadı. Hafızalı koltuk, başka bir şeyler daha aldık o zaman. Başka ne aldık? Cruise kontrolü aldık o şekilde, direksiyonları değiştirdik.
<laughs>
F bir de dahil. Komple düzdük arabayı.
Ya çaldın derken doğru söylemiş.
Doğru söylüyor tabii canım. Çaldı.
Hayvan ya. Oğlum. Bir dakika.
Kabahat benim.
Sen N B T'ye gerçekten çalmışsın. Burak Özdemir itiraf etti. Ben bu videoyu YouTube'a koymaz mıyım? Doğum gününe seni koymaz mıyım?
Kardeşim çalmadım, ödünç aldım. Ben parasını ödedim ben onun. Parasını ödedim, notlarımda yazıyor.
Parasını ödedim diyor. Parasını ödedim diyor.
Parasını mı? Yok. Biz hediye ettik dayımıza.
<laughs> Biz hediye ettik dayımıza diyor.
Benim not kağıdım var. Telefonda gösteririm. Bana borcu karşılığında tahsilat yaptım N B T'ye. Paramı alamadım, malını çaldım.
Bu ne oğlum? Oğlum bunu bir milyoncudan mı aldın bunu Alperen, bu ne?
on T L'ydi. iki bin on dokuz yılında hoparlörün parası. O zaman yaptırdık.
Evet. Geldik güzelim N on üçlü nefis arabamıza ya. Size bahsettiğim mesela yerleşme tankı. Bunun altından kaçırıyor bir. Ondan sonra şu motorun arka tarafında bir tane su flanşı var. Oradan kaçırıyor iki.
Turbo o-ringlerinden kaçırıyor üç.
Turbo o-ringlerinden kaçırıyor. Bak ondan bahsetmedim yolda gelirken.
Şu yandaki giren şunların bağlandığı o-ringler şuradan ikisinden basmıyor akıtmaya.
Onu unuttum. Tabii. Tabii. Onlar su. Bir de üstten hem de alttan yağ o-ringlerinden de kaçırdığı oluyor. Mesela buraya üste da- damlatıyor.
B M W'mizin orijinal parçası her zaman buradan çatlar. Her zaman üstten çatlar. O yüzden de bir daha orijinal almıyoruz. Her zaman yan sanayi alıp her sene bir kere değiştirmek zorunda kalıyoruz.
A- Bunu mu her sene? Ben vallahi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Yılda iki defa değiştiriyordum bunu. Buradan koptuğu oldu. Şuradan parçalandığı oldu.
Tabii sıcak çalışıyor ama ismim B M W mühendisi.
E, Tamirciler taş mı yesin? <laughs> <laughs> Yani bir, bir şey söyleyeyim, bir dakika dur, bir dakika.
Daha sorunlarını anlatalım istiyorsan.
Oğlum bu neden bu kadar yeni lan?
Kardeşim arabayı motor yaparsan her şeyini yapmak zorunda kalıyorsun otomatikman. <laughs> Turbocu da onları güzel cilala parlasını yapıyor.
Ha.
Görsel sen baktığında gör diye.
Aa, maşallah ya. Çok da güzel yapmış ha, helal olsun. Şu kapağı bir sökmek istiyorum.
Tabii ki tabii ki. Tabii ki.
Tıs. Arkadakini de sökelim bir dakika abi. Evet.
Misal buradaki valf. Şunun içinde tam olarak Çin'den yüz elli liraya alabileceğiniz bir valf var. O patladığı için arabanız devrede her zaman sallama yapıyor. Bunun için külbütör kapağını değiştiriyorsunuz.
Ama bir, ha, onu söyleyeceğim.
Parçayı bulamazsınız.
Normal, normalde bu parçayı tek satmıyorlar.
Yok.
Külbütör kapağı komple değişiyor.
Türkiye'de bulamazsın. Yurt dışı.
O da çok güzel fiyat.
Orijinali on sekiz bin lira şu an, yan sanayisi sekiz dokuz bin lira civarında sadece külbütör kapağının. Bir sorundan biri. Tıpı her zaman yandan kaçırır.
Ne oldu?
Elini çek.
O, oğlum daha yeni ha, bir şey söyleyeyim, inanamıyorum ya.
Sıfır motor.
Yani bu evet. Bunlar küçük şeyler. Bunlar bu arabanın nazar, nazarlık mı diyelim, ne, ne?
Bunlar şey. Yok, nazarlık değil. Şey gibi.
Bu kadar nazar da olmaz.
Yaşanmışlık.
Yaşa. <laughs>
Mesela başka sana söyleyeceğim bak, bu arabaya biniyorsan abi çok basit bir şey var. Cebinde her zaman bir on bin T L hazır edeceksin.
Ta Oğlum on bin lira bin lira gibi oldu artık. Bak ben onu söyledim. Bu arabaya bineceksen bunlardan kaçmayacaksın. Bunları yapacaksın.
Yok bu şimdi şöyle, her arabanın yıllık maliyeti vardır.
Yapmak zorundasın yani.
Ne diye hesaplarsın? Dersin ki Ö T V, sigorta, kasko, bir de iki yılda bir Türkiye dersin, böyle masrafı var. Benim masraflarımı sana söyleyeyim. Bu arabaya biniyorsan her zaman cebinde parası olacak. Cebinde o-ring parası olacak, kürbülatör parası olacak.
Oğlum on iki para değil lan. Hani daha büyük paralar var aslında da. Hani
Tabii yok abi. Su haznesi. Şimdi şöyle düşün. Su haznesi bir yıl oldu.
bir şey söyleyeceğim. Bunu ne zaman değiştirdin? Ne kadar almıştın o zaman?
iki bin lira falan.
Ben en son değiştirdiğimde altı yüz elli liraydı orijinali.
Ya dolar, euro canım, onu karıştırma şimdi.
Şu anda sadece tapası o paranın.
İçeri aldırma bizi. Aynen.
Ciddi misin abi?
Evet.
Evet. Bunu değiştirmeyelim, patlasın.
Racim. Heh.
Tam o zaman bunu <laughs> değiştirmek gerekiyor komple.
<laughs> Aynen bunu değiştirmiyorum ama komple bunu çöpe atıyorsun yani.
Tabii o da B M W fiyatı şu an iki yüz elli mi? iki yüz altmış bin lira mı ne diyor? B M W sadece motoru getirtme parasını.
Bunun mu? Tamam ama Peugeot'dan alacaksın.
Peugeot'dan alacaksın. T H P aynısı. Peugeot'dan al, Mini'den al. Nereden istersen al. Ortak yapalım.
Ama alacaksın yani.
Öyle işte. Buji bobin sürekli cebinde paran olacak. Sürekli on bin yirmi binde bir buji değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Bak şimdi. Sana sekiz yıllık N on üç kullanıcısından bir bilgi. Bujileri ne kadar sıklıkla değiştiriyorsun?
Ben bir yirmi binde bir maksimum.
Yani o zaman sen de benim gibi yapıyorsun. Beni dinlemişsin çünkü ben o zaman da söylüyorum. Bir bakım dolu, bir bakım boş.
Öyle zaten abi.
Bir bakımda bir değiştireceksin bunları.
Yani
Bunları değiştirirsen bobin bozma ihtimalin yok.
ya bobine bu ya bobin daha pahalı. on yerine dört buji yapacaksın. Geçeceksin her on binde bir.
Aynen öyle. Ve, ve bunu da anlattım, yine anlatıyorum. Buji değiştirmenin avantajı ne? Bir kere motorun daha sağlıklı çalışıyor, daha sessiz çalışıyor, daha az yakıyor bu arada.
Tabii canım, ateşlemen düzeltiyorsun her şeyden öte.
Sallantı mı, ateşleme yani direkt her şey, her şey düzeliyor.
Şu an mesela buji falan değiştirmiyoruz değil mi?
Yok.
Keşke değiştirmiş olsaydık şeyi de gösterirdim size. Ne kadar kurum bağladığını, neden değişmesi gerektiğini vesaire anlatırdık. Şimdilik böyle. Birazdan bunun arabanın sorunlarını bir konuşalım. Ona göre devam ederiz. Size tekrar su flanşını bahsedeceğim. Hatta göstereceğim. Aha, olay bu. Görüyor musunuz? Şuradaki şu conta zamanla aslında O şeklinde bu ama sertleşiyor ve bu hale alıyor ve buradan artık su sızdırmaya başlıyor. Bu da motorun şu arka kısmında şu alt kısımlara doğru damlatıyor. Zaten su izini görüyorsunuz. O zaman da değiştirmeye başlıyorsunuz. Zaten bu gördüğünüz gibi sorunlu bir su flanşı.
Tabii yani değiştirmezsen aracın susuz kalırsa hararet yaparsın, hararet yaptığı için conta yakarsın. İnanılmaz masraflara gidiyor ve her şeyin nedeni şu.
Aha şu. Ya bu ki
Bunu değiştirmemenin karşılığı yüz binlerce T L gibi rakamlara çıkabiliyor.
ve bu gerçekten uygun, ucuz bir parça. Çok ölümcül bir pa- pahalılığa sahip değil. İşte bu tarz N on üçün ufak tefek değişmesi gereken tırığı var.
Kullanım triği var yani aslında
Bunlara dikkat edersen hiçbir sorun yaşamazsın.
bakım zamanı geldi mi orası burası bir on maddelik on beş maddelik kısmı var. Bu on beş madde her zaman bakılacak. Yoksa dediğim gibi bir tane plastik diyorsun ama inanılmaz şeylere sebebiyet verebiliyor.
Aynen öyle. Mesela bahsettiğim kasnak bu. Bu kasnağı çatlaklar olunca değiştirmeniz lazım. Hemen yanında elektrikli gergi var. Bu da ses yapmaya başlıyor. Bunu da değiştirmek gerekiyor. Bir de şu gördüğünüz kayış, tek bahsettiğim kayış bu. Ha, kayış gergisi de ses yapabiliyor bazen. Onu da değiştirmeniz gerekebilir. Olay bu.
Hangi birini sayayım ama?
Ya şu anki sorunumuz ne?
Şu anki sorunumuz devir dalgalanması.
Tamam.
Ustanın dediği şey dedi ki bence bu arabanın sentesi kaçık.
Şimdi bu motora ne yapacağız?
Bu motorun burada sarsıntıya sebep bir diyaframı var şurada şunun içinde.
Hı hı.
Oradan sızıntı var. Muhtemelen buradan hava kaçırıyor bu.
Tamam. Bu bir, iki.
Şunu o-ringini kontrol edeceğiz. Bu diyaframdan dolayı külbütör kapağını yenileyeceğiz.
Tamam.
Elimizde denemek için arızayı düzeltip düzeltmeyeceğini göreceğimiz bir denemelik parça var. Takacağız, test edeceğiz bakalım.
Başka ne yapacağız? Sente?
Ne yapacağız? Senteyi kontrol edeceğiz açmışken.
Ha, sente kontrol edeceğiz. Eğer bir sorun varsa onu da sentesini düzelteceğiz.
Evet, bir kontrol edeceğiz. Daha önceden daha önceden motorda küçük bir onarım yapılmış. O onarıma bağlı sente zamanlamasında bir değişiklik olmuş. Ona bir bakalım ustalarımız nasıl ayarlamış. Sentede bir kaçıklık var mı yok mu emin olacağız. Hazır açmışken.
Tamam.
Basit yani açmışken oraya kadar bir kontrol edeceğiz. Bu kadar basit bir şey. Onu yapacağız. Ondan sonrası e, külbütör kapağını değiştirip test edeceğiz arabayı. Bakalım aynı sorunu yapacak mı? Adaptasyonlardan sonra ne yapacak göreceğiz.
Hadi bakalım. Biraz deneme yanılma ve step by step gidiyoruz anladığım kadarıyla.
Evet yani arıza biraz değişik.
Tamam.
Arıza bize nitelik bildirmiyor. Yani nedir ne değildir.
Hı hı.
Bir e, çözüm önerisi sunmuyor otomobil diagnostik ortamda. Biz de değerlere göre, yaşadıklarımıza göre fiziksel olarak hata arıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Hadi bakalım o zaman. Kolay gelsin size.
Gerçekten dert amına koyayım.
<laughs> Dostlar, sanayiye geldik.
Vallahi dert ya.
Sanayiye gelme amacım neydi biliyor musunuz? Alperen'in N on üçlü aracında şöyle bir sorun var. Devir dalgalanması var.
Videoyu da koyarsa ne yaptım?
Videoda koyacağız, evet.
Şimdi kendi kendine gaz veriyor. Ben hiç gaza basmıyorum. R'yi aldım.
Göster.
Abi arabayı çalıştırıyorsun. Şimdi arabayı kullanıcısı benim ama yeri geliyor kız arkadaşım kullanıyor, yeri geliyor annem kullanıyor, kız kardeşim kullanıyor. Abi arabayı çalıştırıyorsun, R'ye alıyorsun. Ulan sanki gaz veriyor, kendi kendine gaz veriyor böyle.
Kafa atıyor bir değişik.
Frene basmazsan arkaya gider.
Hatta kafa atıyor <laughs> biliyor musun o videoyu?
Öyle abi.
Tamam ya, kafa atıyor ato. Ya sana Allah'a.
Bam diye vurur bir yere kaçar ondan sonra kızlar kullanırken.
Allah korusun.
Abi al başına bela. Abi çözemiyoruz bu arızayı. Dedik ki ben arabayı kısmen hani N on üç özelinde maalesef usta olma yolunda ilerliyorum sorunlarla ilgili.
Hemen sözünü unutma. Usta olmayla kaç yıldır biniyorsun N on üçe?
Abi dört yıldır biniyorum.
Benim, düşün ben sekiz yıl bindim.
Bundan önce de
Ben bu kadar ciddi sorunlar yaşamadım bu arada Alperen. Ben hakikaten çünkü zamanında ben müdahale ettiğim için bilinçli bir kullanıcı olarak ben böyle sorunlar yaşamadım.
abi aldığın kilometre önemli. Şans bak.
Ha sıfırdı tabii yani sıfırdan beri neredeyse bendeydi.
Ee, yani ben seksen dört binde aldım. Bir tane eczacı kadından aldım. İlk sahibi full yetkili servis bakımında ama seksen dört bine kadar bir geçmişi var arabanın.
E tabii baktım.
Sadece normal bakım yapılmış bu arada. Hani ekstra o bile bu bile değişmemiş. Abi alıyorsun otomatikman şimdi kıl kuyruk olmak, sorun yaşamayayım, yolda kalmayayım deyince otomatikman şuna geliyor. Diyorsun ki aldım abi. Turbo linklerine bakalım abi, bujisine bobinine bakalım abi, V kayışına bakalım, devir daim kasnaklarına bakalım, termostat, devir daim, turbo komple deyince abi zaten aldığın gibi bir büyük bakım yapıyorsun arabaya.
Tabii.
Yaptık abi. Problem yok. Eyvallah. Hepsini yaptık zamanında. Abi sonra N on üçlerin kronik subap lastikleri denilen bir konusu var. Motor abi zamanla subap lastikleri eriyor, yağ yakmaya başlıyor. N on üçlerin yağ yakmayanı bu yüzden yoktur ilerleyen kilometrede. Abi yanınca yanarak da binebilirsiniz. Bu işin olabilecek kısmı. Ama diyorsan ki ben yağ yakma, kötü koku böyle şeyler istemiyorum. Abi yapacak bir şey yok, yaptıracağım diyorsun. yüz kağıt para gidiyor. Verdik yüz kağıt, bütün su flanşları, te-, turbolar, hepsi her şeyi sıfırdan yaptırdık. İş oldu, yaptırdık, ettik yani. Ama sonuç gene belli. E, gene bak ne diyoruz, devir dalgalanma sorunumuz var. Abi sorunu bitmiyor ya. Vallahi sorunu bitmiyor. Yani bu alayım bakımdan bakın on binden bir, on binde bir bakım yapacağım, bineceğim arabası değil abi. O yüzden de eğer gerçekten sanayiye gelmek istemiyorsanız, çok arabayla uğraşmak istemiyorsanız N on üç çok alınacak bir araba olmadığını düşünüyorum.
Ben şunu söyledim. N on üçlü arabaya ilgi gösterecek. Aslında B M W'nin tamamı böyle.
Öyle.
Yani bak benim aracım hani motor anlamında en sorunsuz motorlardan bir tanesine sahip. Zaten N on üçte hakikaten sorun yaşamama rağmen ufak tefek çok ıvır zıvır olduğu için ben artık biraz illallah ettiğimden dolayı B M W'nin sorunsuz motoru nedir? Budur abi. Bunu aldım. Yani, e, tercih etme sebeplerimden bir tanesi o yüzden bu, bu oldu. Bu araba oldu. Şimdi senin arabaya bu arada Murat abi şöyle bir teşhis koydu. Sente problemi var dedi. E, sabahtan beri buradayız ya, motor soğuk olduğu için şimdi az önce benim arabayı lifte almak için çalıştırdığımızda sorunu aslında gördük. Sente problemi var. Bunun için de bir yarım günlük bir işçiliğe ihtiyacımız varmış. Saat de şimdi on iki. Herhalde öğle yemeğinden sonra başlayacaklar.
E, bunu çözecekler.
Bakalım inşallah sente çıkar yani.
İnşallah sente çıkar ama şöyle bir şey de diyor Murat abi.
Yap.
Enjektörlerini bir değiştirsek iyi olur diyor. Bu arada enjektör fiyatını duyunca ben şok oldum. Çok uygun bence yani. Şimdi benim bu araba için hani öylesine sorduğumda abi en ucuz yedi bin beş yüz liraya bulduk ya benim araba için.
Tamam, dizel benzinli fiyat enjektör inanılmaz fark var.
Ya ihtiyacım yok bu arada Allah'a şükür. Öyle bir arıza da yapmasın ama. <laughs> Bir tanesi yedi bin beş yüz liraymış. E dört tane var. Seninki abi sekiz yüz lira tanesi. Para değil yani baktığında. Uçurum fiyat farkı var. Şimdi bunları da kıyaslıyor, konuşuyor olacağız. Yani mesela iki litre dizel bir araba evet alırken bir tık pahalı ama bakımı, parçaları falan da pahalı. Güzelliğini çok arıza yapmıyor. E bir de yakıt tüketimi az. İşte artılar eksiler konusunda çok böyle gitgeller yaşamıştım ben o zaman F otuzu dizel mi alayım, benzinli mi alayım diye. O yüzden beni N on üçlü benzinliğe itmişti buradaki durumlar. O yüzden de masraf anlamında N on üç daha kronik sorunlarına rağmen daha makul ve ekonomik gelmişti. Fakat artık ben biraz yine illallah ettim, çok önemli değil deyip bunu aldım. Keşke daha önce alsaymışım bu arada. <laughs>
Abi ya şey de problem. Sente diyoruz misal.
Hı hı.
Sente kaçık olabilir olmayabilir ama ilk test yani bu benim arızanın olabilme ihtimallerinden biri sente.
Hı hı. Ve
Senteye bakacağız. Sente çıkmaya da bilir. Abi işte
tabii step by step gideceğiz ya. Sente çıkmaya bile başka bir şey de olabilir. Bilmiyoruz şu anda. Ya şimdi durduk yere bir olay bu şu anda.
yok.
Yani ne, ne yaptık anasını? Sente'yi nasıl bozabilir? <laughs> Yani ne olacak yani, anladınız mı? E başka bir şey de çıkabilir.
Abi diyorum yani, yani bir de şu hani de ki kardeşim diyebilirsin.
Bakacağız.
Kardeşim bir tane arıza alt üst O B D tak bak arıza koduna yaptın. Ne uğraşıyorsun sen diyeceksin.
İşte öyle bir şey yok.
Arıza kodu çıkmıyor. Yani ne diyor? Bir usta dedi ki gaz kelebeğin kardeşim adaptasyon yapalım toplayabilir. Yapalım abi. Bir dedi hayır yapmadı.
Oldu mu?
Yaptık tutmadı.
Tutmadı.
Bir dedi kübülatör kapağının içindeki P V C valfin patlaktır Alperen dedi. Onu düzelttim mi?
Değiştirdim.
Değiştirdim tabii ki. Seve seve ustam dedim, değiştirdim.
Tabii.
Biri dedi ki Alperen senin arabanın oksijen sensörü problemli olabilir. Bu yüzden de araba kafa sallıyor olabilir. İlk çalıştırmada hava yakıt ayarlayamadığı için dedi. Tabii ki abi dedi ki lafın başımızın gözümüzün üstüne oksijen sensörünü de değiştirdik abi. Abi çözülmüyor. Şimdi geri kalanlar ne? Dediler ki kübülatör kapağı komple değiştir. Belki o da olabilir. Notlarımızda var on dört bin lira masraf. Ee, diyorlar ki arkada bizim mavi yakıt rölesi diye bir parça var. bin bin beş yüz lira bandındadır fiyatı. Onu değiştir.
Şaka yapıyorsun. Onu ben ne kadar almıştım biliyor musun F otuz? yüz elli T L'ydi.
Tamam, şimdi gideceğiz. Orçun bin beş yüz liradan aşağı fiyat vermeyecek. Orçun'un sokması değil bu.
Oha.
Piyasa böyle. Euro dolar böyle.
Tabii de piyasa böyle.
Tabii ki ona bin beş yüz lira para diyorlar. Tamam abi onu da alalım eyvallah. Usta şimdi sente diyor sente. Peki ben bunları yaparsam bu sorunu çözemesem ne kalacak geriye?
<laughs> Bir de evet.
Yani ben şey gibi mi? Öğrenilmiş çaresizlik abi. Ben bunu kabul ediyorum mu döneceğiz?
Tabii bunu ben böyle bineceğim abi. Yapacak bir şey yok da diyebilirsin.
Elimde kalana kadar diyeceksin ya da yani. Bir yerinden patlasın neresi bozuksa patlasın elimde kalsın biz de neyi değiştireceğimizi bilelim. Bunu da yapabilirsin.
Ya umarım öyle bir şey olmaz. Ben hani yine şöyle bir şey. Baktığımızda hani hakikaten ilk çalıştığım, çünkü ben videoda görmüştüm ama şu an gördüğümde bana da sente gibi geliyor.
Çok kötü.
Büyük ihtimalle sente ile çözülecek.
Ya burada usta da önemli. Mesela benim aracı komple o zaman e, işlemleri yapan usta senteyi doğru almadı mı? Mesela ben suçlu muyum burada ya? yüz yüz on bin lira para ödedim ha bu arada parçalarda. yüz on bin lira para ödedim ve diyorlar ki o zaman yapılan işlemdeki gözden kaçan bir detay belki çıkmayacak. Çok da memnunum bu arada onlardan, sıkıntım yok.
Sen...
Sente ama çok ince bir iş. Sente çok kaçık olsa hissedersin muhabbeti.
Tabii tabii o çok kaçık değil, ince böyle ince.
Bahsedilen Murat abi diyor ki bir iki derece belki diyor yani. bir iki derece çıkabilir, bu yaptırıyor bunu diyor. Neden?
O, o da etken. Oha.
Araban, araba diyor ayarlayamıyor. Bu yüzden de şurayı bırak sola.
Abi bu Orçun'un burada da... Aa, yok lan, yer var mı? Yokmuş.
Yok.
Şuraya yanaşacağız mecburen.
Bayağı.
Tabi bu sanayide de park derdi gerçekten yani.
Sanayinin park derdi.
Abi Maslak Sanayi'de böyle bir şey yani bu kadar değil biliyor musun? İstanbul Maslak Sanayi. Ben
Evet, Okan abimiz usta şoför olarak çok iyi yanaştı. Kapısını bok açar.
senin oradan ineceğim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu araba gemi gibi ya.
Bütün kameraya bir
Gerçekten büyük yani.
GoPro'ya götünü gösterdi, seyirciler götünü görsün hadi.
<laughs> Oğlum beni çeksene arkadan. Bir Fenerbahçeli kardeşimizi böyle bir karşılayalım ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
Şimdi bende e, Okan Oğuz geldiği için kur bende elli oldu şu an.
<laughs> Çünkü ben Galatasaraylıyım, bu Fenerbahçeli.
Ne?
<laughs>
Sente diyorlar ya.
He?
Sente diyorlar.
Sentem diyorlar.
Benim arabaya tekleme var ya. Babam kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyor?
Baba işler, ne haber, nasılsın?
O kral da buradaymış.
Hayrola, fotoğrafını mı çekiyorsun?
Bak şey, burayı da çek.
Vallahi video çekiyoruz.
Ha? Ne şey? Ne fotoğraf çekiyorsunuz?
Ne haber? Fotoğraf değil, video.
Ha, video çekiyorsun.
Video tabii.
Motorumun rektifiyesini bu arkadaşımız yaptı.
Ha?
Okan.
Ulan ne güzel denk geldik ha.
Burada parçaları Orçun abiden aldık.
İstesek bu kadar olmaz. Tabii tabii.
Motoru burada yap, motor burada yapıldı. Ustamız da ileride.
Şöyle göstereyim.
Sen
Çok güzel bir dükkan. Ben bayılıyorum buraya gelince.
E peki ya en başından beri mi teklememiz vardı? Neyse artık iyi bir, iyi bir ustamıza gösterelim bunu ya.
Buna bir.
Sen bir baktın mı fiyata? Bak bak, iyi bak.
WhatsApp'tan mı gönderdin?
Direkt ekran resmi at.
Oğlum anasının şeysi lan.
P S on yedi bin lira.
Şimdi biraz sonra haberlerde araç sahibi biri
O
Hayır.
yaktı.
<laughs> Bir kasa yandı.
Hayır, bir kişi de diyor ki, bir kişi de ben serbest bölgede efendi bir mühendisim. Çalışıyorum. Ulan bir maaşıma bir parça mı vereceğim? Bir ay bedavaya mı çalışıyorum ben şimdi?
Peki elinde var mı hazır stokta böyle bir pahalı kalın parça?
Öyle pahalı malzeme hep var.
Var.
Hep var pahalı.
Hep var değil mi? Hazır değil mi? Hemen.
Pahalılar hep var.
<laughs> Pahalılar hep var.
Pahalılar hep var.
Niye? Çünkü hazır müşteri geldi oraya.
Subaş, Subaş, Subaş her zaman kazanacak şekilde setup'ını kurar abi.
Hazır müşteri gelmiş.
Tabii.
Ucuz elli yüz liralık parça burada bulmayız. Yok.
Baba peki bu eli senden mi alıyorsunuz, burada sanayide mi öğrendi? Sen böyle değilsin bence, bilmiyorum.
Onu ben bozdum.
<laughs> <laughs> Yok, Orçun sonradan böyle oldu.
Bu arada ikinci ağzın fiyat Peugeot Citroen üstünden alırsan o para.
B M W üstünden değil yani.
P S alıyor.
B M W'ninki ilk hafta.
İşte Peugeot'un avantajı bu.
İlk şey ölüm gösterip sonra sıkmaya razı oldu.
Sıtmayı rahatsız etmek yani. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. N on üçün sorunları devam ediyor. Çözebilecek miyiz? Bunların hepsini Part ikide göreceksiniz. Çünkü Part bire sığmadı. Görüşmek üzere.